Evet arkadaşlar. Öncelikle pirket tuğlalarımızı ördük. Güzel bir şekilde. Şu anda etrafını taş kaplama yapıyoruz. Taş kaplama bizim işimiz diyoruz. Gördüğünüz gibi taşlar yedi dağdan geldi. yedi farklı dağdan yedi ayrı taş. Harcımızı kardık. Taşlarımızı yerleştiriyoruz. Arkasına harç dolgu yapıyoruz. Bu şekilde taşlar düz taş, kaplama taşı. Gördüğünüz gibi duvarımızın dışına taş kaplama yapıyoruz. sıfır beş kum, çimento karıştırdık. Ve taş kaplamayı yapıyoruz. Taşlarımız bu şekilde. Değişik bir şey olacak. Burada olmayan bir şey. Teşekkürler, iyi günler.